Merhaba arkadaşlar. Bugün e, e, Quaresma kitabının tanıtımını yapıyorum. Quaresma böyle bir güzel bir kitap. Benim futbol kahramanım diyor burada. Yani ben bayağı seviyorum. Rob Green yazmış. Yani güzel bir kitap. Quaresma hakkında bilgi veriyor. Ben mesela Quaresma'nın Trivela taktiğini buradan öğrendim, bu kitapta. Hatta ilk sayfasında bayağı bir bilgi yazıyor arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bakın mesela oynadığı kulüpler falan diyor. Sporting, Barcelona, Porto, Inter, Chelsea, Beşiktaş, El Ehli, Kasımpaşa, Vitória Guimarães. <laughs> Tam okuyamıyorum da. Sonra burada adı Ricardo Andrade Quaresma Bernardo. Doğum tarihi yirmi altı Eylül bin dokuz yüz seksen üç. Doğum yeri Lizbon, Portekiz. Uyruğu Portekiz. Boyu bir yetmiş beş. Mevki forvet sağ kanat. Milli takım Portekiz. Öyle yani, bence güzel bir kitap. Yani şu an daha bitiremedim bu kitabı. Ama Trivela taktiğini okudum. Yani otuza kadar okudum. otuzuncu sayfaya kadar. Veya yirmi dokuz, emin değilim, işte o civarlarda. Ee, güzel bir kitap yani. Kitabı nerede bulabilir, bulabilirsiniz? D N R gibi kitap satan yer... Ben D N R'dan aldım bu kitabı. Yani D N R gibi kitap satan yerlerden veya öyle mağazalardan, D N R'a benzer öyle yerlerden alabilirsiniz. Tavsiye ederim. Bu da Quaresma. Rob Green yazmış. Söylemiştim bunu da. Neyse. O zaman arkadaşlar bay bay.